Selam arkadaşlar, bu sizlerle birlikte Katiller versus. Şerifler oynuyoruz. En son Arda'yla oynadı, oynadığım bölümü izlediyseniz bu videoya like atın. Şimdi Arda'ya gireceğiz. Arda August Pro, haberiniz <coughs> olsun.
Bir de bir şey söyleyeyim. Biz o gün oynayamamıştım çünkü e, bizim araba senin tarafı elektrik gitti.
Aynen. Stream'in. Aa, Bacon karşıda var. Karşıda Bacon var. Evet evet evet.
Vallahi acımayacağım ama lan oğlum herkes bilgisayara mı gireceğiz?
Hepimiz bilgisayar.
Aynen.
O yükseğe zıplıyorum lan.
Abiler verdi.
Arda nasıl lan? Nasıl öldün? Bir saniye bakıyorum.
Bilgisayarda. Biraz bilgisayarda oynayabilirim de
Bacon diye dedik de acımayacağım ben de. Vallahi bu Bacon'a acımam ha. Öldü öldü öldü. Aldım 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 aldım.
Bak, onlar telefonu
Arkadaşlar bu turda bitirdik.
bitirdim.
Bu turda da aldık.
Bıçak
Tam zıpladığım anda vurdu ya.
nerede o?
Bacon. Bacon M V P de değil ha. Bir saniye, herkes bilgisayardan mı oynuyor? Bilgisayar bilgisayar M Y M M Y M kim?
Ne?
Arkadaşlar M Y M kim? Hi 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 ha.
Şimdi elinde bıçak vardı.
Merak etme, aldım. Uf, alamadım. Aldım. Diğer noob olan kaldı. Ay yukarı çıkmamıştı. Ay bu adam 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 yanda yanda.
Sıkıntı yok, kazanacağız. Merak etme. Arda sen arkamı kontrol et çünkü ölebilirim. Şimdi aşağı. Yine ben olacağım. Kill olacağım. Arda dur. Öldürmeyelim şimdi. Bir saniye dur. Arda dur, öldürme öldürme. Merak etme, A F K sanırım. Biraz dans edek.
Ben öldürüyorum.
Öldürdüm. Hareket ettiği anda öldürdüm.
Böyle insanlara güvenme.
Uy.
Hareket edersen seni indirir.
Merhaba ablacığım. Abi kazanacağız dedim ya. Ben dedim dedim.
Hayır karakter
Arkadaşlar bu arada diğer ki videomda belki sizin karşınıza Kamu Sayang olarak gelebilirim. Evet. Saygılar. Kamu Sayang. Oğlum hepsi telefondan mı oynuyor? <laughs> Bir şey yazdı inşallah.
Toprak beni sevdim ve
Arda gel. Arda gel. Kamu sayang, kamu juga sayang, kamu sayang, kamu hmm. Kamu sayang, kamu juga sayang, kamu sayang, Baba Jauhan.
Toprak gel.
Arda seni başka biri zannettim desem.
Allah'ım ya.
Senin karakterin aynısı orada vardı. Ya oyun açılmadı ya. Hangi harita? Ben de oradan gideceğim. Hepimiz buradan gidelim. Merhaba ablacığım. Orada kamu sayanglar kalmış. Vuramadım. Ben bir kamu sayangım. Da beni koru. Lan sen oraya nasıl girdin? Arda bıçak seç, bıçak, bıçak. O zaman bıçak seçeceksin.
Ben anlatacağım seni.
Oğlum bunlar pro. Sinir krizi geçireceğim. Arda arkanda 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 arkanda. Niye sadece bir sefer niye sadece bıçak kullan, bir sefer sadece tabanca kullanıyorsun? Arda bak izle. Böyle bir hile varmış. Tamam mı? Bu hileyle adamlar arkadan gelmiyor.
Ya sen telefondan geliyorum.
Oynamıyorum, oynamıyorum. Ben bir şey oynamıyorum. Adamın arkasında bisiklet var yani daha hızlı olması gerekiyor. Aferin bacon. Ejderhalı bacon. Arda ben şey yapacağım, totem. Sen geldikleri anda vurursan ben gel geldikleri anda ya bıçağıma gelirler falan. Yani sen tamam gücü almayacağım. Niye bana atıyorsun? Acaba buraya gelmeyi düşün, düşünen olacak mı? Oynamıyorum, oynamıyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şimdi. Biraz çıldırmamam lazım. Mesela bu bacon, ejderhalı bacon çok iyi. Rahatladı. Bir de kamu sayan yapacağım. Kamu sayan, kamu cüge sayan. Bak buradan gelene indireceğim. Anladın mı? Şu anda için Arda oradan geldi de, geldiler deme. Ben oradan gelmeyeceğim. Ben burada pusu kuracağım. Ne söyleyeyim bari. Oraya dalmışım ya. Burada normalde olması lazım. Ben gitmişim oraya dalmışım. Kamu sayang. Bak ben pusu kurmasaydım siz ölecektiniz ha. Yine arkada pusu kuracağım. Çünkü neden oldu?
Allah bizim ben de sana bir sene sana kadar da
Kamu sayang. Kamu. Yani iki taraftan da almıyorlar değil mi?
Yani
Kamu sayan, kamu sayan, kamu sayan, kamu sayan. Oynamıyorum, oynamıyorum. Ben önümü görmüyorum. Arkadaşlar evet bazen sinir krizi geçirebiliyorum. Çekil lan. Bazen sinir krizi geçirebiliyorum. Ona bir şey demeyin.
Arkadan geliyorlardır. Arda oraya, o şiddetli yere gitme. Biri aldım, birini aldım. Birini aldım. Abi bu ne? Aldım. Kazandık kazandık. Kolay kolay. Ez ez. Arda gel, hepimiz burada saklanak.
Toprak teşekkür ederim.
Teşekkür. Senin öldüğünü görünce ben hemen koştum ha. Burada teşekkür böyle edilir. Rica da şöyle. Anladın mı? Şimdi bak. Arda bak, ben camın arkasında adamlara gözleyeceğim. Geliyorlar mı gelmiyorlar mı? Ya, ya ben bekleyemem burada. Gerçekten. Arda arkadan git. Gelen varsa söyle. Kamu sayan, kamu cüge sayan. Ablacığım merhaba. Merhaba, oynamıyorum, oynamıyorum. Ben bir şey oynamıyorum, oynamıyorum, ben oynamıyorum. Ya ben niye böyleyim ya? Neyse. Hadi gel pusu kurak. Ben e, yaptığım şeyi yapacağım. Ben e-spor oyuncusuyum. Ben e-spor oyuncusuyum. Anladın mı?
Toprağın ananı ananın kutu bizi öldürebilirsin.
E-spor oyuncusuyum ben. Adamlar pusu mu kurmuş?
Toprak yokluğunda tutma. Ananı öyle tutmuş.
<laughs> Ben görüyorum. Öl, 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 öl. Bak ben F'ye bastım bak. Arkadaşlar göstereyim mi, göstereyim mi, göstermeyeyim mi anlamıyorum. Görüyor musunuz? Siz duyuyor musunuz ya?
Toprak
Kızım.
telefondan oynayacak.
Ben telefondan oynuyorum.
Evet,
Zaten son turdur.
evet.
Kız yenilir. Telefona geç. Kızım ne yapıyorsun?
Sen
He, sıra doldu ya. <laughs> Şimdi son tur Arda. Sen arkadan geliyorlar mı diye kontrol edeceğim Arda. Arda nereye gidiyorsun?
Ama toprak bir sen de. Kim?
F'ye basmıştım ya son anda. Arda siz nasıl beceriyorsun? Aynı anda.
Aa, onda dash varmış. Tamam, onu aldın, onu aldın şimdi. Ada, kanka. Bak. Onu da alacaksın, bitecek bu iş. Sakin, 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 sakin. Relax, relax aga. Aga hadi kazanırız. Süre dolacak. Öyle iki saat bekleyecek misiniz? Yes. Arda telefondan katıldı. Arda'nın diğer vücudu burada. Arda iki yerden mi oynayacaksın? Gel bizimkilerle gidin. Patato'yla. Yine aynı harita. Buraya pusan biri var mı? Yok. Burada biri var. Onu da öldürdüm. Tabda birinciyim arkadaşlar.
Benim tabancanla
Tamam sen oradan git, ben buradan yaldırayım.
Öyle. Oraya girmiyorum çünkü orası nasıl? Abi bilgisayardan bir şey açamıyorum.
Eee, F, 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 F. Svartı kim ya? Neyse boşver. Efendim.
Benim bilgisayarda var.
Adam M V P, sen ne diyorsun?
Bu gelecek. Şimdi
Merhaba kız. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Çık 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 oyundan çık. Çık çık dedim de adam oyundan çıktı arkadaşlar. Bir saniye. Oh, bir saniye.
Ben bunu ekibi aldım.
Klavye bozuldu. Klavye düzeldi mi diye bakacağım. Klavye bozuldu ya.
Boş ver.
Hiçbir şey.
Klavyeyi mlavyeyi boş ver. Adamları kaç kaç yeniyoruz.
Aldım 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 aldım. Çak seç. Bir şey görmedim.
Selam bro.
Selam bira. Arkadaşlar bonus basıyorum. Neler oluyor? Pervane mi alsam ya diye düşünüyorum.
Elvan'ı alma.
Niye?
Sana sana zıplatıyor.
Bizim ekip Mustafa T R geldi, boşver. Ama bizim ekibe girdi biri. Lan bu lan bu Mustafa değil mi? Lan bu kankam değil mi lan? Oy, kankam artık YouTube videosunda arkadaşlar. İnşallah benim kanalım videodur. İnşallah takip ediyordur ve şu anda kendi kendisi videoda arkadaşlar. Acaba düşün, ne düşünecek bu videoyu yüklediğimde? Kamu sayan kamu cugesa kamu sayan kamu cugesa kamu sayan kamu cugesa.
seksen, seksen. Hayır, işte. Adamla yakın bir yerlerde atıyoruz.
Adamla yakın bir ve bir mi? Bir tane kill alayım lütfen.
Onları
Sadece bir tane alayım. Ya kızım ya. Ne düşünüyorsun? Aklından neler geçiyor? Neler neler. Acaba buraya gelen biri olacak mı? Çok merak ediyorum. Hadi buraya gelen biri olur. Arda saklan.
onların
Arda gel benim yanıma saklan. Benim yanıma saklan ki o da bizim yanımıza gelsin ve onu vurayım.
ben buraya kadar ben ne hallettim?
Neyse ben bir tane kill alıyorum, hadi görüşürüz.
Onların bu zaman adamın işi var.
Sizin sen benim için
Gel buraya. Gel buraya, seni yakalayacağım. Sen ne yapsın? Ben buradan gidiyorum. Hadi görüşürüz. Kamu sayan, kamu düge sayan, kamu sayan, kamu sayan, kamu sayan, kamu sayan, kamu sayan, sayan, sayan. Vurar. Bak vurdu bile. Bak onda da görünmezlik varmış. Doğru diyormuş. <laughs> Vuramazmış. Nereye saklanıyorsun? Nereye? Nereye? Lan. A Mustafa. Mustafa. Özür dilerim arkadaşlar. Adamları yeneceğiz. Şaka ben.
Toprağın gözünü ve toprağın
Ben buraya saklanıyorum. Hadi görüşürüz. Aga gel sen. Sen gel aga.
Toprağın gözünü kaybettirmeyeceğim.
İyisin lan. Sen gerçek bir kankasın. Arkadaşlar bu arada böyle videoların devamını veya Skywars çekmemi istiyorsanız tek yapmanız gereken like atmak ve abone olmak. İstediğiniz zaman abonelikten çıkın. Bu iş zaten bedava bir iş. Kamu sayan, kamu düge sayan, oynamıyorum, oynamıyorum, bir şey oynamıyorum. İsteyen abonelikten çıkabilir.
Toprak bizim toprağı kaybettirmeyeceğim.
Ya Allah. Bu adam korkak mı?
Ya Allah.
Git ya. Arda da Allah Allah Allah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah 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 Allah. Oynamıyorum, oynamıyorum, oynamıyorum.
Toprak kız yere atıyor ve ölüyorum.
Mustafa, Mustafa öldür. Video sırası.
Sen kendin için. Kendin senin için. Kaybetmeyeceğim.
Arkada. Bak arkadalar ya, benimle ilgilenmezler. Ben yaptım. Arkadaşım. Arkadaş olak. Arkolak. Arkolak. Karkolak. Şakolak. Şakomen. Arda diğeri nerede? Diğeri öldü. Diğeri arkadan öldü. Sanırım o gacı arkada. Aynen arkada. Arda, Arda bak seni öldürmesin. Yo. Kaçtı sanırım.
Nerede o?
Bahçeye çık. Neyse boş ver. Süre doldu. Bak son tur ölen. Şşş. Anladın Arda. Ve ben artık bu bölüme geçmek istiyorum. Döv. Döv Arda döv. Kaşınıyorlar. Arda öldüm, beni canlandırsana. Hadi son tur. Arda on bir on biri öldürmüşsün ha. Arda alırsın. Nereye kaçtı? Sadece yatak odasında sanırım. Yes be! Arda.
Benim seni bitireceğimi falan mı sandın?
Arda gel. Yanıma gel. Ben bir yaşlı dedim. Neyse boşver. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Size bir tane kod vereyim böyle. Dans kodu slash e dan c üç yazdığınızda böyle yazmanız gerekiyor ve kumulala kumulala kumulasa vesta dansını yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.